Güne sıcak iki gelişmeyle uyandık. Birincisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında bilirkişiye yönelik sözleri nedeniyle hazırlanan yeni iddianame tamamlandı. Ayrıca e, görüyorsunuz şu anda e, son dakikada gazetecilere yönelik bilirkişi iddianamesi de tamamlandı ve detayları sevgili kardeşimiz Ceylan Sever'den alıyoruz. Ceylan, söz sende.
Mesut Yer, senin de dediğin gibi Ekrem İmamoğlu'na bilirkişi etkileme suçundan yürütülen soruşturma tamamlandı ve kendisine iki yıldan dört yıla kadar hapis cezası istendi. Öte yandan bizim özel haberimiz Halk T V'nin iddianamesi hazırlandı. İddianameye ben ulaştım ve biliyorsunuz yine bu bilirkişi olayından vuku bulmuştu Halk T V. Ekrem İmamoğlu'nun basın açıklamasından sonra orada bulunan gazeteci Barış Pehlivan bilirkişiyi aramış. Bu konuşmayı da yanındaki program müdürü Kürşat Oğuz kaydetmişti. Daha sonra bu ses kaydı da e, Halk T V'de yayınlanınca soruşturma başlatılmıştı ve bu soruşturmanın sonucunda gazeteciler gözaltına alınmış ve son olarak Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş tutuklanmıştı. Bu soruşturma kapsamında da e, Barış Pehlivan'la Kürşat Oğuz'a bu ses kaydını kaydettikleri, yaydıkları ve aynı zamanda e, yine bilirkişiyi etkilemeye teşebbüs ettikleri iddiasıyla altı yıldan on dört yıla kadar hapis cezası istem, istendi. Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş, haberi sunan Seda Selek ve sorumlu müdür Serhan Asker'e de yine kayda alınan konuşmaların basın yoluyla yayınlanması ve e, bilirkişi etkileme suçundan dört yıldan dokuz yıla kadar hapis cezası istendi. İddianame mahkemeye gönderildi. Mahkemenin değerlendirme aşamasında.
Evet, e, bahsettiğim şeyler, cezalar bir hayli e, yüklü cezalar. Bakalım e, mahkeme iddianameyi kabul edecek mi? Ederse anladığım kadarıyla bu hafta e, bunu konuşmakla geçecek. Tekrar altını çiziyorum. E, özellikle gazetecilerle ilgili bu son dakika haber e, Ceylan Sever'in özel haberiydi. Habertürk e, kaynağı olarak kendisi ele geçirdi. Teşekkür ediyoruz verdiği bilgiler içinde.